Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Speed'de bir atacağız arkadaşlar. Cezalı olacak. Her öldüğümde bir tane tokat atacağım arkadaşlar. Daha çok istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Dediğim gibi kanala abone olabilirsiniz bu arada arkadaşlar. Hemen başlıyoruz. İnşallah facecam'de kasma falan olmaz. Hemen her öldüğümde arkadaşlar kendime tokat manyağı yapacağım. Kendime neden böyle psikopatça şeyler yaptım ben de bilmiyorum arkadaşlar. Sizleri eğlendirmek benim en büyük hayalim arkadaşlar. İnşallah da bunu başarabileceğim arkadaşlar. Adam afık mı? Heh, değilmiş arkadaşlar. Güzel. Adam afık gibi ama ya. Adam afık numarası yapıyormuş. Abi köpek gibi vuruyorum da arkadaşlar. Yok be. Abi çok mallık yaptım abi. Evet. Gençler tokudumu atıyorum hemen bekletmeden sizlere. Hemen attım arkadaşlar. Alıştım yani. Üçünü dördünü denemem bu. Korkuyorum bir de arkadaşlar. Kendime vurmaktan çekiniyorum. Psikopatça böyle şeyler yapabilirim arkadaşlar. Daha çok istiyorsanız dediğim gibi videoyu beğenmeyi unutmayın. Hemen. Yine aynı arkadaş abi. Bu sefer sana yenilmem dostum. Ama belki <laughs> yenilirim yani. Ama canım full ya. Zor yenilirim yani. Evet, bence yenilirim. Evet arkadaşlar, çok salaklık yaptığım için diğer tokadımı da yiyorum. Ah, diğer ekrana baktım. Tokadı yerken. Bakayım şöyle saçlarım falan. Tamam. Diğer ekranda var arkadaşlar. Tabletten bakıyorum. Dakikaya kaç dakika olduğuna. Bir saniye. Dur lan. Daha video 2-3 dakika falan olmuş. Bilmiyorum. Ben tam anlamadım. Hemen arkadaşlar girdim. Bir tane daha oyuna. Tam kapandı. Fandan köpek gibi ses gelebilir arkadaşlar. O yüzden kusura bakmayın çünkü abi adam nerede ya? Abi şerefsiz işte ya. Ya biz onları yer miyiz koçum ya? Ya sen kimsin ya? Sen kimsin? Ağzımıza sıçtı adam ya. Abi çok fazla tokat yedim ya bu videoda. Bu videoda niye bu kadar kötü oynuyor abi? Yarım kalple kurtuldum heriften. Abi Katniss yemedim. Adam ağzıma sıçtı be. Müdür. Tekrardan bir tokat kokusu aldım. Atıyoruz. Ah, acı lan. Hemen bir tane daha oyuna giriyoruz arkadaşlar. Gaza geldim tokat deyince. Uuu! Gel lan buraya. Kamera bakarken ok atayım mı? Adam yanıma gelmiş lan. Abi atamadım. Hadi attım attım attım. Dur, grapple yiyip dalıyorum. Yakacak beni. Yakmadı yakmadı, adam yanarken daldığı için ve Ben öldüm. Ben öldüm. 0,35 kalp nedir abi ya? Aa. <laughs> Arkadaşlar bu video için teşekkürler falan demeyeceğim tabii ki de. Atacağız tabii ki de tokatımızı. Diğer tarafa atayım abi. Ya şuraya. Sikeyim, tokat acıttı. Tamam, bu gaza geleceğim hemen. Abi tokat manyağı oldum ya. Kendim valla beynim çıktı yerinden ya. Mikrofonu da fazla yaklaşamıyorum arkadaşlar. İnşallah sesi iyi alır. Kaliteli mikrofon olduğu için bence alır yani. İnşallah alır. Beni gözümü kara çıkartmak ağzına... Lan ölmeyeceğim ya. Herkes ölüyorum abi. Psikopat gibi. Al işte lag. Değil. Adam lag'a mı girmiş? Ha, lag'a çıkmış abi. Adamı da oklayalım abi. Güzel 3 tane ok tutturdum. Yeah, işte bu, işte bu. İlk defa oyun aldım abi. Çok iyi. Tokat demeyeceğim arkadaşlar bu sefer. Bayağı usandım yani. Kaç dakika olmuş? 10 dakika sonra bakacağım. Video 5 dakika falan olmuş arkadaşlar. Gidiyor bakalım. 10 dakikaya kadar uzatabilirim arkadaşlar videoyu. 10 dakikasının sonrasını zaten <laughs> benim yüzüm mosmor böyle. Ağzım burnum yerdeymiş diye yer değiştirmiş. 10 dakikaya kadar uzatırsam zaten ağzım yüzüm der değiştirmiş bulabilirsiniz arkadaşlar beni. Kesin yani. Ben çünkü çok dayak yerim. Ah. Al işte. Adam gelsin abi, gapple yiyelim. Çok dayak yemek istemiyorum abi. Ama abi adam aldı. Adam aldı. Almamış. Oha! 0,02. Abi efsane, çok iyi, çok iyi. Tamam, sıkıntı yok gençler, sıkıntı yok, alacağız. Ne diyor lan bu adam? Anlamadım. İngilizce bir şeyler yazdı ama. Kitners. Ha, hadi abi. Abi adamla bol spam yaptık ama ben daha iyi yokladım gibi bir şey. Hüseyin GG. Hüseyin GG çok güzel yaktı gençler. Bayağı iyi oynuyor arkadaş. Şakasını diyorum tabii ki de. Kesebilirim abi. Gel. Gel buraya dostum. Ya abi ikinci kez yakmandan ne olacak senin ya? Adam çok noob gençler ya. İstesem alırım da. İşte video özel böyle şey yapıyorum. Bu arada arkadaşlar gerçekten alabilirdim. Ego olmasın, gerçekten alabilirdim yani. Salak gibi daldığım için alamadım. Alırdım yani istesem. Hemen tekrardan tokadımızı diyelim arkadaşlar biz. Bir saniye. Arkadaşlar isterseniz videoyu burada kısa keselim. Çünkü ben çok bayağı kötü olmaya başladım arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkürler. İnşallah facecam'da sıkıntı çıkmamıştır arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın ve bay bay.